Öncelikle merhaba arkadaşlar. Yaptığınız çalışmalar çok güzeldi. Hepinizin emeğine sağlık diyorum. Ee, biz de mülteci konusunda çalıştık ama biz mültecilerin farklı bir e, problemine değinmek istedik. Çalışma yaparken acaba kadınlar konusunda mı çalışsak diye düşündük ya da Suriyeli mülteciler konusunda mı çalışsak diye düşündük. Ancak bu konularda birçok çalışma var. Ee, biz de bütün genel kapsamlı bir çalışma olsun istedik. Ee, biliyorsunuz dünyada bir mülteci akımı var ve bunlar çeşitli nedenlerden dolayı olabiliyor. Şu an mesela iklimden dolayı e, pek çok mülteci akımına ülkeler e, uğruyorlar. E, yapılan araştırmalara göre de dünyada şu an iki yüz elli sekiz milyon mülteci var ve bunlardan yüz altmış dört milyonu işçi olarak çalışıyor. Ancak yine yapılan araştırmalar bize e, bu işçilerin beş tane e, işçinin yapması gereken işi bir kişinin yaptığını gösteriyor. Türkiye'de de e, durum bundan farklı değil açıkçası. Türkiye jeopolitik konumu nedeniyle birçok mülteci alıyor. Bunlar sadece Suriyeli mülteciler değil, Afganistan, Irak, İran ve bunun dışında Af- e, Afrika ülkelerinden de biz birçok mülteciyi kabul ediyoruz. Kabul edilen mülteciler e, İçişleri Bakanlığı e, İl Göç İdareleri birlikte işbirliği yapılarak e, yerlere yerleştiriliyor. Ve bunlar genellikle oradan çıkma e, izni olmadan çıkamıyorlar. E, örnekten ilerleyeceğim ben. Örnek veriyorum. E, Gümüşhane'ye İranlı mülteciler geliyorlar ve sadece Gümüşhane'de çalışabiliyorlar. Evet, bazı istihdam olanakları sağlanıyor ama Gümüşhane küçük bir yer olduğu için sadece belli alanlarda çalışabiliyorlar. Bu da büyük bir problem yaratıyor. Çünkü burada emek sömürüsüne ve istismara maruz kalma olan, e, olan oranları çok yüksek olabiliyor. Bunun dışında da etrafımıza baktığımızda mülteci e, işçilerin maaş ve kötü koşullarda çalıştığını görebiliyoruz. E, ve bunları şikayet edebilecekleri bir mekanizma yok. Evet, Türk vatandaşları normalde iş sağlığı ve güvenliği ihbar hattına e, arayıp şikayet edebiliyorlar. Burada ko- e, yerde koşulsu, koşullar kötü ve buraya e, bir denetimin ihtiyacı var diye siz arayabiliyorsunuz. Ancak e, bir mülteci işçi bunu yapamıyor. Bunu yapsa bile e, açıkçası korkuyor. E, acaba sınır dışı edilebilir miyim? Ya hakkında işlem yapılırsa diye ya da kendini ifade edemiyor. E, çünkü ana diliyle konuşmak e, onlar için daha kolay ama e, Türkçe konuşmak ve Türkçe anlatmak onlar için o kadar kolay değil. E, bunun dışında kültürel farklılıklar da var. Biz de onların kolayca iletişim e, sağlayabileceği bir hat oluşturmak istedik.
Enes, geçebilirsin. Çözüm olarak da biz Mülteci Emek Koruma Eğitim Platformu kurduk. Burada emek koruma kısmında Alo yüz doksan dört hattını kurmayı hedefledik. Bu hatta ne var, e, neler var? İlk önce yüz doksan dördün nereden geldiğini söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki e, renkler firmalar tarafından oldukça kullanılıyor ve renklerin güçleri var. E, sarı renk farklı e, dükkanlarda kullanılırken kırmızı renk farklı dükkanlarda kullanılabiliyor. Renklerin de aynı şekilde gücü ve enerjisi var. yüz doksan dört sayısı da özgürlüğü ve kendi kendine yetebilmeyi ifade ediyor. E, bu yüz doksan dört numarasını aradığı zaman kişi e, kendi ana dilini konuşan e, kişilerle irtibata geçip yaşadığı olumsuz koşulları ihbar edebilecek ve bu ihbar sonucunda da işbirlikleri kapsamında biz buradaki e, firmayı şikayet edebileceğiz ve denetim e, ile birlikte herhangi bir yaptırım uygulanması söz konusu olabilecek. Web sayfasına gelirsek de biz bu web sayfasıyla birlikte online, bunun dışında yüz yüze de olabilir. E, online eğitimde şöyle, e, kişilere hak eğitimi vermek istiyoruz. Geldikleri ülkede çalışma hakları ne durumda, kendi hakları neler, çalışırken nelere maruz kalırlarsa şikayet edebilirler. E, normal ve kötü çalışma koşulları nelerdir? Hangi e, çalışma saatleri vardır aslında hak olarak? Bunlardan bahsedip bu konuda e, bir eğitim vermek istiyoruz. Bu şekilde de e, kişilerin güçlendirilmesini, bireylerin güçlendirilmesini istiyoruz. Bu eğitimi aldıktan sonra da bu eğitimi alan kişilerin e, istihdamı yapılarak bu Alo yüz doksan dört e, numaralı call center'a istihdamı yapılmasını istiyoruz ve böylelikle burada bir istihdam al- alanı oluşturmayı hedefliyoruz. Bunun dışında da hizmet olarak e, insanlardan destek sağlamak istiyoruz. Bu desteklerde gönüllü olan kişiler burada eğitim verebilecekler. Bunun dışında maddi, manevi destek sağlamak isteyen, sponsor olmak isteyen insanlar da gene web sitemizden bize ulaşabilecekler. E, psikolojik destek hattı var. Burada da biliyorsunuz ki e, sadece mültecilerin değil, hepimizin ortak sorunlarından bir tanesi mobbinge e, maruz kalmak iş yerinde. Bunun dışında da kadınlar özellikle istismara çok fazla maruz kalıyorlar. Burada da kişilerin herhangi bir problem yaşadığı zaman psikolojik destek e, alabilecekleri e, bir hattın bir parçası olacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda web sayfasından da buraya ulaşabilirler dan- e, danışmanlara. Devam edebilirsin Enes. Burada gene web sayfamızdan sayfalar görüyorsunuz şu an.
Devam edebilirsin. Kişiler, e, kişiler eğitmenlik yapmak istiyorlarsa da burada eğitmenlik alanını doldurup bir öncesi slaytta eğitmenlik alanını doldurup istedikleri branşta eğitim verebilirler. Bu konuda da biz e, halk evleri, belediyeler, İşkur gibi işbaşı eğitimleri veren, bu arada arada araba sesi gelebilir, e, kusura bakmayın. E, işbaşı eğitimi veren yerlerle anlaşmayı hedefliyoruz. Örnek veriyorum, ben bir Iraklı bir mülteciyim ve e, İşkur'dan bir işbaşı eğitimi almak istiyorum. Bununla birlikte hak eğitimi de e, ve hak eğitimi sertifikası da alınması gerekliliğini savunuyoruz. Devam edebiliriz. Ve biz bir yol haritası belirledik. E, birinci adım olarak ilgili kurumlarla e, bir ilgili kurumlarla işbirlikleri ve ortaklıkların kurulması. E, burada işbirliği kurmayı düşündüğümüz, ortak olacağımız e, kurumları biz Miro'da paylaştık. E, pilot bölgenin ve katılımcıların belirlenmesi. Üçüncü aşamada eğitim envanterinin belirlenmesi ve eğiticilerin eğitimi. Dördüncü aşama geri bildirimi öğrenmek amacıyla katılımcılara ön ve son test uygulanması. Bunun da akademik olarak değerli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, burada ne kadar farklılık hakkını bilen e, bireylerin ne kadar çalışma hayatında farklılık göstereceğini göstermek istiyoruz. İletişim hattının kurulması ve eğitim alan katılımcıların seçilen personelin çağrı merkezine istihdamı. Burada da istihdam olanağı sağlamak istiyoruz ve son olarak da biz bunu e, kolaylaştırıcılarımızla da konuştuk. E, aynı zamanda araştırdık. Uluslararası mecrada bu şekilde bir mülteci, mülteciyseniz, iş yerinizde bir problem yaşıyorsanız ya da elverişsiz çalışma koşullarınız varsa tarafsız arayabileceğiniz bir numara yok. Bu yüzden uluslararası anlamda böyle bir numara oluşturmak istiyoruz. Yani yerel bazda bas, başlayıp global e, anlamda bir numara oluşturmak istiyoruz. Ve bunun gücünün çok önemli olduğuna inanıyoruz. Sadece e, yerel, yerel olarak kalkınmada değil, uluslararası kalkınmada e, bireylerin çalışma hayatındaki verimliliğinin yükseltilmesinde ve e, onların aile hayatına, eğitim hayatına e, yön vereceğini düşünüyoruz bu girişimin. Bu şekilde benim sunumum bu kadar. E, ark bir sayfayı çevirirsen Enes. Dört arkadaş çalıştık. Hepimiz farklı görevlerde, farklı alanlarda çalışıyoruz normalde. Çok güzel bir çalışma oldu bizim için. Sürekli farklı fikirler çıktı. Birleştirmek biraz zor oldu ama herkes gerçekten çok çok iyi çalıştı. Buradan bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Sorununuz varsa herhangi bir sorabilirsiniz.